Dürüst ve sahte insanları birbirinden nasıl ayırırsınız? 1. Dürüst insanlar herkese saygı duyarlar. Sahte insanlar sadece güç sahibi insanlara saygı duyarlar. 2. Dürüst insanlar kendilerini sevdirmek için özel çaba içine girmezler. Sahte insanlar kendini sevdirmek için çok çaba harcarlar. Kılıktan kılığa girerler. 3. Dürüst insanlar ilgi çekmeye çalışmazlar. Sahte insanlar ilgi budalasıdırlar. Herkes beni fark etsin, görsün isterler. 4. Dürüst insanlar kendileriyle övünmezler. Sahte insanlar sürekli gösteriş yaparlar. Görün beni derler. Arabalarıyla, evleriyle, yaptıkları her hareketle görün beni diyen insanlardır. 5. Dürüst insanlar açıkça fikirlerini söylerler. Sahte insanlar dedikodu yaparlar. Arkanızdan konuşurlar. 6. Dürüst insanlar sözlerini tutmak için ellerinden geleni yaparlar. Sahte insanlar ise sürekli söz verip nadiren sözlerini tutarlar. 7. Dürüst insanlar başkalarına hayranlık duyduklarında bunu ona söylerler, takdir ederler, tebrik ederler. Karşı tarafa hakkını verirler. Sahte insanlar ise çamur atarlar. Başkalarını eleştirerek kendilerini ön plana çıkarmaya çalışırlar. 8. Dürüst insanlar her zaman kibar davranıp yardım etmeyi severler. Sahte insanlar sadece bir çıkarları olduğunda kibar davranırlar. Yardım etmeye kalkarlar. Evet arkadaşlar, ne diyorsunuz? Çevrenizde sahte insan mı, dürüst insan mı daha çok? Bu konuda yorumlarınızı bekliyorum.